Hemen solda Arda. Pas Burak'tan Caner'e. Ceza sahası ön çizgisine yakın Caner. Topla gitti. Yan çizgiye geldi Caner. Çevirdi, ceza sahası, gol! Beklediğimiz gol! Beklediğimiz gol geliyor. Umut Bulut. Türkiye Tallinn'de 1-0 önde. Türkiye 1-0 öne geçiyor Tallinn'de. Umut Bulut golü atıyor. Atak sol kanattan çok iyi gelişti. Umut Bulut golü attı. Milli takım 1-0 önde Estonya'da. Umut Bulut. Estonya 0, Türkiye 1. Caner mükemmel bir top attı. İyi geldi Umut. Milli takım 1-0 öne geçiyor. Ceza sahası yan çizgisi. Sol kanat. Topla ilerleyen Caner. Top yükseklik kazanıyor. Kale sahasının önü. Umut vuruyor kafayı. 1-0 öne geçiyor milli takım. Fatih Terim görüntüde.